Sarı kız gel arkamdan gel. Koçum benim İvekom. Şeytan dorselim benim. Özledim la. La, oğlum. La yakma lan bana. Sıçtım. Huş. <laughs> Düzdü çocuğu. <laughs> Arkadaşım olur o arkadaşlar. O benim çok komik arkadaşım. Aa, aramaz. Alman o. Yılan gibi dönüyor arkamdan. O da benim gibi şakacı biri. Lan söndür lambayı, gözümü alıyor. Geçsin bakalım, yol verin de. Dorsem benim. Şeytan dorselim. Düdüğü neredeydi la, bunu unuttum la. Ay koçum be. Özledim iş yerimi ya. Ali abinizin şeytan dorseli Iveco'su işte bak. Koçum benim. Yeter gayrı.